Merhaba canım benim. <laughs> Canım benim diyesim geldi neyse, böyle bir samimiyet hissettim çünkü biraz uzun anlatacağım. <laughs> E, kar, şimdi biraz evet e, direkt cevap vermeyeyim. Şimdi hmm, küçükken kardeşimle ikizim var bu arada, ikiz erkek kardeş. E, yine elimle gösteremiyorum. Hani yaptığım hareketleri bilen bilir belki de. İki elinizin dışını birbirinize yapıştırın şöyle. Yani böyleydik hani. Böyle değil de <laughs> böyleydik. Bir şekilde hani o yaramazdı ben usluyordum falan bilmiyorum. O biraz tuhaftı yani, bilmiyorum. Ee, o yüzden böyle bir kavga ederdik genelde. Hani birbirimize pek bir şeyimiz yoktu. O yüzden şöyle küçükken kuzenimin yanında belki huzurlu hissederdim. Çünkü hani kavga yok, bir şey yok ya. Hani yanındasın hani büyük bir abi ve tatlı tatlı geçiyor o zaman. Hani onunla ama eğlenmek mi? Yani huzur bazen de eğlenmektir yani. <laughs> Huzurunuz yoksa hani atıyorum kardeşinizle. Ama vakit geçirmek falan filan derken onu da böyle hafif hafif söyleyeyim. Kardeşimle ortaokuldan itibaren özellikle biz çok konuşmalar yaptık, annem dahil. O yüzden e, frekanslarımız çok farklı olsa da ya da potansiyellerimiz, işte kapasitemiz vesaire, onları hep böyle bir yukarı çektik veya hani ya da hani ortak bir noktada birleşebildik. O yüzden hani e, yalan bile söyleyecek olsam atıyorum anlarlar. Ben de saklamam zaten. Çok dürüst ve çok açık bir ilişkimiz vardır o anlamda. Hani bir yalan söylerim mesela, iki saniye sonra gülerim hani. <laughs> Vesaire vesaire fark etmez de yani bu hani birbirini tanımak çok başka bir şey. Bu denli tanımış olmak ve çok şey paylaşmış olmak. Bir dönem asla küs kalamıyorduk mesela hani. Çünkü en ufak bir yani mutfaktayım mesela, gelmeleri bile gülümsememe sebep oluyordu. Onlar için de geçerli. Konuşası geliyorlardı falan. O yüzden hani kardeş diyeceğim kısacası ama bu geçmişi de biraz söylemek istedim yani çünkü hep böyle değil. Hep böyle değil. Bu paylaşıma bakıyor biraz. Ee, kuzenim de büyüdükçe farklı çevrelere girme eğilimi gösteriyor. Tabii ki daha kendi yaşıtları vesaire. O yüzden onu hiçbir şey paylaşamadık. Paylaşabilmiş olsak belki ona çok da, daha iyi olabilirdi. Bunu bir söyleyeyim dedim, kusura bakmayın hani bilgi olsun diye. Paylaşım çok önemli. En anlaşamadığınız, anlaşamayacağınız insanla bile bir şeyler paylaşmaya başladığınızda, birbirinizi anlamaya başladığınızda ve anlayış göstermek gerekiyor bunun için biraz. İşte bencilliği bırakıp, hoyratlığı bırakıp e, falan filan. E, çok başka yerlere gidebilir ilişki yani. Her şey paylaşıma ve pratiğe bakıyor. Öğrenmeye ve öğretmeye bakıyor. Bize de böyle oldu. Şu an bile mesela aramız bozuktur ama eğleneceğimiz zaman yine en çok onunla eğleniriz yani.